What do you need? Oh,
Ne zamandır Gwent oynamıyorum. Hatta bu bölüm hiç oynamadım. <laughs> Zamanla. Ay. Her şeyi de bilmelerine gerek yok ya. <laughs> Çok güzel cukka ağladım. Tertemiz. <laughs> Kart sayısına bak, uçuyorum resmen. Kartlarımın sayısına bak. Allah'ım. <laughs> Şu anda rekorumu kırıyorum. Hı hı. Sen oraya bir sert bir kart koy, ben onu bir yırtayım hemen. Yani olmaz. Bundan güçlü bir kart olması lazım ya. Ben bu adam var ya, Allah'ına kavuşturdum tövbe haşa yani. Bak şimdi üçkağıtçılığa bak. Kazandığı için bir sonraki turda o oynayacak. Asus veriyorum. Kart farkına baksana, puan farkına baksana ya. Al kardeş al.
Şuraya bak. <laughs> Destem uçtu uçtu. Bunu çoğunluk hep kılıç değil mi? Şöyle boş kart atmış olacağım ki bir kart daha harcasın. Şu ağır fark geliyor şu anda. Bu şu ana kadar oynadığım en mükemmel Gwent oyunuydu. Şuraya bak. Daha 9 kartım var. 30 puan. Ve şimdi yağdırmaya başlıyorum. Sırf fantezi yani. Kaç puan çıkaracağım acaba merak ediyorum ya. Baksana. İzle şimdi. Bak. Bunlar iki kat oluyor. Bir de şuradan alıyorlar. 121. O 157. Aman Allah'ım. Gwent rekoruydu. Klip al burayı. <laughs> Böyle bir fark herkese attım mı bilmiyorum.